Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar Nani'nin gelmesine son iki dakika kaldı. Ve benim çıkma oranına bakarsak çok fazla. Gelelim şöyle bakalım arkadaşlar. Çıkma oranına bakın, elli altı mı? Her an o çıkabilir bak, ya da Frank çıkabilir. Bakın arkadaşlar. Hemen bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar inanamıyorum. bir dakika kırk altı son dakika sonra gelecek. Bak Frank'e gelebilir bak. Frank gelirse ağlarım ha şurada. Çünkü on iki bin kupaya bugün gece hiç yattım mı yattım tabii ki de. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atan herkese çekiliş çıkma şansı hemen var. Çekilişin şartları: kanala abone ol. YouTube kanal YouTube yani bu videoya like at. Aşağıda yorumları hashtag katılıyorum yaz. Ve kurallar bu kadardı arkadaşlar. Ve bu videoyu da üç kişiye paylaş. Discord'dan ya da WhatsApp. Ben şey bir uygulama üzerinden yapacağım. Yani sizin yaptığınız ya da yapmadığınız belli oluyor oradan. Adam şey o site sizin yaptığınız ya da yapmadığınızı görüyor. Çünkü hashtag katılıyorum yazarak ben o videonun linkini vereceğim. Yani yanlış bir şey yapmayın. Yaparsanız öbür çekilişlere kalacak. Hesabımı gösteremem şu an. Çünkü kırk otuz dokuz otuz dokuz saniye sonra gelecek karakter. Ve ben ilk liderlik tablosuna bakacağım arkadaşlar. İlk kim çıkaracak? Ben onu çok merak ediyorum ha. Harbiden ben onu merak ediyorum. En çok onu merak ediyorum. Hiç öyle bakmamıştım. yirmi beş, yirmi dört. Arkadaşlar bu arada istek atmayın bana bak. altı kişi istek atmış, kabul etmiyorum. Sadece böyle sevdiğim kişileri kabul ediyorum ama hiçbirini kabul etmeyeceğim. Çünkü hepsi de fazla hesap yani gelirler bana hava atarlar yani ne yapacaklar ki? altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yeni etkinlik başladı. Aynen alalım. Dükkan yenilendi direkt. Hiç umursamadan direkt liderliklere giriyoruz. Arkadaşlar hemen Nani'ye bakalım. Nani. Nani sana geliyorum Nani. Ya da Nani ilk çıkaran kim hemen ya abi oyun donuyor hemen. Dünyada çıkaran ilk kim söyleyin bana. Abi olamaz. Hemen. Liderlik tabloları hadi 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 abi lütfen. Abi satın da alabilirler bunlar.
Abi ya hadi hiç yapmayın abi bunu. Hemen bak. Aha Nani. Hiç kimse çıkaramamış hemen. Ücretsizlere gelen Nani. Nani dükkanda yok. Çok iyi oldu bu benim için. Aynen bakın arkadaşlar. Nani yok. Nani dükkanda yok. Çok iyi oldu bu benim için. Hemen arkadaşlar ayarlardan dilimizi na ani aynen bu yapıyoruz arkadaşlar. Eminim tabii ki de. Abi ya şu abi destansılardan bir de Frank çıkarsa çok pis üzülürüm ya da hiçbir şey çıkmazsa çok üzülürüm. Arkadaşlar dili denedik mi? Arkadaşlar bu arada Nani'ye de bakalım mı? Bakalım yani. Yeni karakter Nani geldi. Taktik yok. Bir. Çok istiyoruz. Nani gel yavrum. Çok istedim buradan belli olsun. Neyse arkadaşlar mega kutuyu açalım. Çıkmazsa da canımız sağ olsun. Yani ne diyebilirim ki? Hatta şöyle yapalım. Voila. Aa, Allah'ım ne olur çıkart ya. Abi. Alt yazdı vallahi, yemin ederim alt yazdı. Ne çıkıyor arkadaşlar? Yorumlara yazın. Belanı versin oyun. Gerçek mi? on iki on iki kup on iki bin kupayı da sak geçiyoruz ya. Ben böyle şansa tüküreyim. Ben böyle şansa tüküreyim. Bu ne ya? Ben zaten bunu mu kullanıyorum ya? He? Ben bunu mu kullanıyorum? Söyleyin mi bana? Ben bunu mu kullanıyorum? Ben on iki bin kupayı bir çıkmadı. Bıktım ya. Adamlar çıkardı şimdi. Ne yapacağım ben? Bana çıktı mı? Çıkmadı. Ağzınıza tüküreyim oyun ya. Yaptığınız oyuna tüküreyim. Yapıyorsunuz, oranları da yüksek veriyorsunuz ama çakallık yaparak vermiyorsunuz. Al işte adam çıkardı, bir kişi çıkarmıştır. Aynen on altı kupa yapmış abi. Ne yapacağım ben? He? Herkes çıkardı abi ya. Ben burada sup sup sap sap duruyorum. Bıktım ya. Bakın. Adamda ne var? Bizde bir bok yok. Ben yan hesaba geçiyorum ya. Gidiyor adamlara nani veriyor, bana vermiyor. Kahrolası oyun. Bıktım ya. Bıktım.
Pam'le Piper'ına kaldık ha.
Let's go.
Senin Pam'le Piper'ına kaldık. Al işte iki yüz dokuz taşa veriyorlar. Ben böyle oyuna tüküreyim abi ya. Senin oyuna tüküreyim. Verdiğin oyuna tüküreyim seni tutarsa. Abi ya sinirlendim. Oyun yapıyor madem verdin ya. Al destansı çıkacak. Aha destansı çıkma oranı kaç? Sadece o yüz yetmiş taşlık da olan hani. Aha beş yüz yetmiş sekiz. Bekleyin arkadaşlar, bir maç atıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Çok pis sinirlendim. Atın şunu ya, atın oğlum. Arkadaşlar çok sinirim bozuldu. Beynim gitti. Beynim yandı. Açalım yani. Çıkmayacağı için yani arkadaşlar çıkmayacaktı. Ben de biliyordum bunu. Ne var Alki? Ne var sende de? Ne var? Götün kalktı senin de ha. Aha ne mi çıktı? Aha ne yaptın? Ne yaptın ha? Ne yapıyorsun? Beni de öyle davet ediyorsun. Özürlü. Mala bak. Kuponda bir tane büyük kutu var. Onu açıp geleyim. Evet arkadaşlar, çekiliş hesabına da geldim. Çekiliş hesabına da açıyorum abi büyük kutu. Arkadaşlar bu sefer yine aynı taktik. Avradını edeyim ya. Abi ellemedim ya. Senin ananı söveceğim ha. Yeter. Bu da son hesap ya, yeter. İnşallah kutu gelmiş, gelmemiş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ama sıkıldım ben de. Hep bu oyunun çilesini ben çekiyorum ya, bıktım. Bana karakter vermiyor, gidiyor adamlara karakter yağdırıyor. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim, yoksa ben çok pis kızacağım.